Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni bir kulüp açtım arkadaşlar. Göstereceğim ama mutlaka katılın arkadaşlar. Herkesi beklerim. Saat 21'de hep dostluk atıyoruz arkadaşlar. Yani atacağız. Evet. Çok aktif olamayabilirim, olabilirim. Hı. Evet arkadaşlar. YouTube'da diye herkes beklerim. Her gün 21'de dostluk maçı yapılır. Yapılır işte, yapılır diye dedim. Herkesi beklerim arkadaşlar. Lütfen gelin. İlk 3 kişi gelen arkadaşlar. İlk 3 gelen kişiyi başkan yardımcısı yapacağım. Diğerleri üye. Yani. Arkadaşlar gelin dediğim gibi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yani zaten video çekmiyordum. Kulüp tanıtımı yapıyordum. Herkes gelsin. <laughs> 100 kere. Gelin arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olup like atın ve gelin. Bay bay.